Evet, selam YouTube, tekrar hoş geldiniz. MerekNezo ekranlarındasınız ve Assassin's Creed Valhalla'ya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Speak to Oswald Wedding Horns göreviyle
Yes.
bir efsanenin <laughs> evliliğine şahit olacağız şimdi. Bir dakika, hazır buraya gelmişken.
What can I get for you?
Dur canım. See shop. Hop, satalım üstümüzdeki trinketleri.
Happy to take this off your hands.
Ah, teşekkür. Ne var ne yok sattım vallahi. Bu ne? Balıkları şeye veriyoruz, balıkçıya. Bir kısmını verdim, göstereceğim. Ee, rünler. Light damage rune falan. Şeyden ya bunları da satabiliriz aslında da. Ee, acaba şimdi hala minor, yani ufak rünler takılı şey var, bulabiliyoruz. Ee, bunları birleştirebiliyor muyuz acaba daha büyüğüne çevirmek için bir şey açıl, bir fonksiyon açılacak mı diye merak ediyorum. O yüzden saklıyorum.
This could help you in your travels.
Ee, Iron. Aa, bunu da nikel de alabiliyoruz artık. Süper.
Glad to replenish your stock.
Hemen. Titanium. Süpersin. Çok lazım. Bunları almıyorum artık. Ee, olur da hani biter miter. O zaman almaya başlarız. O zaman şey de alacağız yakında, satın alabileceğiz. Ne o? Ee, fabric. Kumaş.
You would look very powerful with that.
Minor mı? Rune. Aa, runeler açılmış. Rune of Rune of Rune. Evasion Rune. Neyse tamam, aa, yine konudan saptık.
Finish looking around?
Finish canım, hadi bay bay.
I must.
<clears throat> Hemen hemen şuradan. Ee, okey, full. Fullledik, fullledik. Gel. Fullledik. beş tane daha aldık mı tamamdır. Başka bir merchant'tan muhtemelen alabilirim beş daha. Başka bir tüccardan. Onu da aldık mı tamamdır. Tungsten için e, titanyumumuz yok. Tungsten. Tungsten altı. Güzel. Güzel güzel. Silah yapabiliriz. iki tane. Neyse. Evet, iki güzel insanın evliliğine şahit olacağız. Neredesiniz bakalım. Saldırıya uğramayalım. Bak şimdi içimde şey oldu. Acaba saldırıya mı uğrayacağız? Çok güzel süslemişler her yeri yalnız.
Come, come. The wedding is soon to start. Oh, how grand.
A beautiful and worthy celebration, my lord.
Thank you. Just like you to keep a king waiting at his own wedding.
<laughs>
Yet I arrived in the end.
A part of me worried you wouldn't.
Arkadaki teyze çekil oradan, sapık mısın? Aha, kıskanç bakışlar atıyor şu an. Ee, söz verdim. Ne? I came to feast me. O görgüsüz ayıp. You look good, Oswald. Sözü değiştirmeyelim.
I told you I would see you crowned, and now here we are.
Aynen. Tacını taktığını göreceğime söz vermiştim.
Without you, I'd be dead.
Yani söylemiştim.
Another wasted hope for East Anglia.
Sensiz ölürdüm.
You look good, Oswald. Like a man about to marry a more powerful woman.
İyi görünüyorsun. Ya sonunda yine en alttaki seçeneği kendisi söylüyor yalnız.
Do I?
Hani sen neyi söylersen söyle.
Because I'm nervous as hell.
Of all the battles a man can fight, the war against himself is the hardest to win.
Hani final ultimate, e, option choice gibi duruyor en alttaki. Haydi bakalım East Anglia'nın kralı. yediden yetmişe herkes burada. Ha diyor, hazırsın oğlum diyor. Bak bu akşam diyor çok mühim bir akşam, ona göre. Şu bal karabiber karışımından <laughs> biraz ye. Acıktı ceviz meviz ye bakayım. Oh maşallah. Bakışmalar atıldığına göre artık e, bu iki dümbük kardeş arkasından geliyor kızın. Hadi bakalım seni de göreceğiz dedi. Öyle bir bakış attı. Konuşma yok mu bunlar? Nasıl şey yapıyor? Adaklı. Oh maşallah yüzüklere bak. Altında yükseldi bayağı. Şu an onlardan bir tanesi sağlam para eder herhalde. O taşlı maşlı.
I hereby name you man and wife, and as man and wife, I name you
Sizi karı koca ilan ediyorum.
Oswald of Elmenham, first of his name, the rightful king of East Anglia, with his lady Valdis, soul, fist, and beauty of this land.
Ve saldırı başlar. Yok, olmadı. İyi, mutlu. Güzel güzel, tamam, hadi sizin de işinizi çözdük.
You've done it, Steward. A king now sits on the throne of East Anglia.
Don't leave yourself out of this song. We did it together.
Back to your dreams, then, of fire and Helheim.
I lost my way some time ago. Hard to say when. I don't want to be here. I never did. This was Halfdan's dream. He ordered me to see it through. In my dreams, I'm sailing, remember? Wind in my beard, salt on my lips. I want that life again. Whether or not I find it, only time will tell.
Gel bize katıl o zaman sen.
Until then, let us feast, drink, and forget our pain!
Kendi kendine gaza gelebilen adam. Enjoy the festivities. All right.
Eivor! Careful.
Ne yapacağız ki? Güreşeceğiz mi?
Eivor! Wolf-kissed, gaze upon my pots. They stand so strong. Unbreakable at this distance, no?
They are not, Brothir. My arrows shatter whatever target they strike.
Even after draining so much mead, succeed and you shall be rewarded.
Artist. Peki.
Keep your eyes open long enough to witness me, you drunken lout.
Challenge accepted'den o zaman. Hadi bakalım.
She stormed Rued Castle, brought Rued to his knees, and let Oswald hold him for trial.
Ne yapacağız?
I could hardly believe my ears either. It was Oswald's wishes.
Yes, that's it. As with everything, an easy task for the Wolf-Kissed.
Kesinlikle öyle.
Ah, barely a challenge.
Easy peasy. Lemon squeezy.
Impressive, <laughs> impressive. Here as promised. Now go enjoy the party.
<laughs> Sallana sallana. Burada diğer kardeşle mi?
Skål, Eivor! Let's have a drink.
Brother aynen.
Your fist is without ale. Let us address that.
Surely a special kind of metal is required for drinking before the new king.
A metal not unlike your own.
To Odin and his endless glories.
And the new king of East Anglia. May his reign be long and good. Not bad, Wolf-Kissed. I wager you couldn't drink more than me if you tried.
Hadi bakalım, burada da bir challenge.
A fool's wager.
A challenge nonetheless. What say you?
I will drink you under the table.
<laughs> Confident, are you? Let us see how you fare against the ale beast of East Anglia.
Hadi bakalım.
And we'll make it interesting. Put your silver where your mouth is. What say you?
I accept.
Yes, to celebrate. Skål! Drink more.
Evet, bunda asla kaybetmiyorum artık.
Be kissing a flagstone soon. You're going to start.
Ve işte bu. Oho, daha yarısı duruyor.
The ale here. It's strong, but I am stronger.
Aye, stronger than me. You drink as well as Valdis. Now that I would pay to see.
Speaking of payment, where is my silver?
Here, well earned, Wolf-Kissed.
Okidoki, paramızı da aldık. Bu ne? Burada da yemek yarışması mı? Ne yiyeceğiz? Oğlum, domuz vardı orada kocaman. Domuzu tek başına bitirebilen.
The boar represents fertility. Did you know that?
As does Freyr. What's your point?
You impress me, Eivor. Your battle wisdom, your strength of character, skilled in so many ways. Yet I wonder, is there any skill of mine that I could impress upon you?
Hadi birader, hadi yoluna.
Even a fool has something to teach, whether they're aware of the lesson or not.
Hey, hey. But I could show you how to wield my plow sword.
<laughs> Okey okey.
Have another horn of mead, brother. It's brewed with clover and raspberry, they say.
Did you hear what I...
<laughs>
Hmm. Yes, it's good.
Sen
Keep that up.
Wait, did you hear? Did my brother just call me? I think he... You know, I should go.
bence de.
Brother!
Sen bizi kolay lokma mı zannettin birader? Biz Viking'in böğründen kopmuşuz, buralara gelmişiz. Hayırdır?
These are the moves of Elmenhar.
Ayda bak o deliye. Ya konuşma yapacak ya intihar edecek.
Eivor, Eivor! Some sweet wine for a sweet swine. <laughs> Come join me! The Saxon god wanders somewhere up here, does he not? I haven't seen him.
They like to say he moves with mystery.
Look, the moon! It moves untroubled now. But one day it will be eaten by a giant wolf and the nights will be black forevermore.
Are you all right?
I've tasted glory once again, and it was good.
I'm glad to hear it. Now,
I always felt like Skoll or Hati, chasing and trying to fulfill Halfdan's wishes.
Bu salak düşecek şimdi yalnız.
But now I've caught my sun and moon. I've got them and I... I don't know.
you can let them go. Sail to a further shore.
My longship's in Valhalla. Oh, don't you remember? Firestarter.
Come on, let's get you to solid ground.
Everything's spinny. You're very strong.
You, you're very large.
<laughs> Düşürdük. <laughs> İyi bir şey olmamıştır inşallah.
Sorry for this, Eivor. I've had one last glory. I should be happy. I am happy. Thank you.
It need not be the last.
Not the last.
Hmm.
Peki.
Enough fun and games. I should see how Oswald is doing.
Eivor, I'm about to address our guests, and I'd like you to be there.
It has been a worthy ceremony so far.
And have you had enough fun yet?
Evet, misafirlerimize e, sesleneceğim dedi.
I am ready to hear you address your kingdom.
Good. Come, come, join me.
Biz de hazır olduğumuzu söyledik.
Friends, honored guests, we've pushed through hard times. It seems like all we've known is loss and suffering. But it is not conflict that binds us. It is compassion. May we always favor compassion, even when our enemies refuse its boon. So, to my Dane friends and neighbors, I give thanks for the bravery you have shown during our collective struggles. And for my fellow Christians, may we continue standing as examples of our Lord's grace. Lights in the dark. I see East Anglia's future right here, right now, in all of you, Dane and Saxon alike. To our future!
Still a bit soft on insults, but the king has courage.
And to Eivor, without whom none of this would have been possible.
On behalf of East Anglia, let this ring be proof of our loyalty to the Raven Clan and all they have done for us today.
Would you have any words of wisdom for us?
E, bir şey söylemek ister misin dedi. Oswald iyi bir kral olacak. E, Doğu İngiltere artık güvende. Skull. Şerefe herhalde o anlama geliyor.
I am not one to bask in the glow of another's triumph. But I will say this, East Anglia is safe. Under his protection, under his guidance, under his wing, the good King Oswald will keep you safe for many moons to come.
To Oswald!
Skål!
Skull!
Skål!
Skull! Okay, everyone, the bridal race starts now. Remember, you all have to lose to the bride and groom.
Daha bitmedi mi ya? Oo, hadi.
Steady all, and ready yourself for the wedding race. The king and his bride against all.
Ayılmış bu. <laughs>
My king!
Bu kim? Aa, kaçmış it.
The sheep you left to guard me have been shorn. Oswald, king of sheep fuckers! Show your eyes!
Ruth kaçmış. Evet, tahmin ettim böyle bir şey olacağını.
I challenge you.
I accept.
Bence biz savaşalım.
Oswald is king, and a king must have a champion. I will fight in his stead.
He challenged me, Eivor.
Your fight is bigger than this, Lord. You must rebuild East Anglia plank by plank, and a dead king cannot keep his oaths.
Sizin savaşlarınız bundan daha büyük.
Let me finish this.
Kral olduğunuza göre kralımın şampiyonu olur. Yerinize ben savaşayım dedi.
Oswald, you gutless Arius swine! I'll slay the wolf-kissed, then hang you with your own tongue.
Hı hı. Hadi bakalım.
You, always getting in the way! Ah. Yeah. East Anglia can burn for all I care! Yeah.
Of. <laughs> Evet, basit bir savaş oldu. Acaba bıraksaydım kendi savaşsaydı.
I wish it had not come to this. So much death, so much anger.
What is done is done.
İyi bari aynı sonuca çıktı. En azından ilk etapta kralın
You're leaving now.
I should. Your wedding should be a day of peace and happiness.
istediğini yapmış olduk. Orada bir anlaşmazlık yaşanmadı.
Today I lack both.
Eivor, you've done East Anglia a great service.
Sonunda öldü yine. Problem yaratmayacak artık.
I promised you an alliance, and now you have it.
And one day I will need you to make good on that alliance.
I should find Finnr, say goodbye before I leave.
Peki. Finnr nerededir? Şu tarafta. Standart işte kral konuşma yaptı. Misafirlerine, halkına seslendi. Şöyle olacak, böyle olacak, zorluk çektik vesaire falan filan. Bu kim ki? Yoms Viking. Ya dur şimdi. Ondan sonra bu sahneye çıktı. O da bir iki konuşma yaptı. Kralınız sizi koruyacak. İngil-, Doğu İngiltere artık güvende falan filan derken zaten o esnada Ruth tekrar geldi. Bu kim?
Ah, greetings, Eivor.
You're missing the festivities.
I've had my fill.
It's as much yours as it is Oswald's.
I was a crumbling man, Eivor. Before all this, I thought I'd die a tired old failure. But now, my heart burns bright with newfound fire. I want to live hard, die fierce.
Glory cares not for age, Finnr. Sail with me. My ship could always use a wise head and a strong axe.
Yani tahmin ettiğim gibi bize katılıyor.
Together.
Together.
I'll gather my things.
Gidip şey, eşyalarımı toplayayım dedi. Katılıyor, güzel. Ee, Soma'nın kampından da şeyinden de şey katılmıştı. O enteresan isimli kız var ya. Güzel. Hop. Tamam. Artık e, bir özet olarak
Seems the wind calls me back to Randvi.
evet.
Best tell her the good news.
Ran, e, şey e, Rüzgar beni Randvi'ye <laughs> çağırıyor gibi duruyor dedi. Gidip ona iyi haberleri vereceğim dedi. Özet olarak geldik. Burası East Anglia e, mahvolmuş bir durumdaydı. Herkes birbiriyle çatışma, fikir ayrılığı içerisindeydi. E, bir kralları yoktu. Bir önceki kral öldürülmüştü. Bu Oswald vardı. Ona güvenilmiyordu pısırık olduğu için ama yardımlarımızla Oswald e, Ruud'un klanını, bu saldırgan e, klanı yok etmeyi başardık hep beraber. Dolayısıyla artık e, şeyle evlendi. Neydi kızın adı? Unuttum. Neyse, kardeşlerin kızıyla, kız kardeşiyle evlendiler. Festivallerimizi yaptık, e, kutlamalarımızı. Şimdi e, sonuç olarak Finnr miydi? Aynen. Finnr da bize katıldı. Artık bizimle e, beraber raidlere falan gelecek. Bizim muhtemelen kampımızda kalacak şey gibi. E, Björn the Berserker gibi. E, Evet. Özet olarak bu şekilde. Şimdi Randvi'ye gideceğiz ve artık yeni bölgemize e, pledge edeceğiz kendimizi ve o bölgenin görevlerini yapmaya başlayacağız. Ama muhtemelen ondan önce Asgard'a giderim. Asgard'da da bayağı görev var. Orada da bir araştırmamız gereken yerler var. Oraya da bir halledelim diyorum. Şimdilik e, benden bu kadar. Bir sonraki bölümde Asgard'da görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.